İYİ Parti'nin Talas Belediye Meclisi Grup Başkan Vekili Mustafa Çalıksoy da yine belediyelere dikkat çeken bir çağrı yaptı. Biliyorsunuz üreticilerin farklı illerde ürettikleri ürünleri çürümeye terk ettikleri için çürüme tehlikesiyle birlikte çürüdükleri için de çöplere atma, doğaya atma diye bir durum söz konusuydu. Çalıksoy üreticilerin yaşadığı sıkıntılara dikkat çekti. Farklı şehirlerde üreticilerin ellerinde kalan ve bu nedenle de çürüyen ürünleri çöpe, doğaya atmak zorunda kaldıklarına dair haberlerin, görüntülerin, çiftçi isyanlarının ortaya çıktığını belirterek bu duruma yönelik çalışma yapılması çağrısında bulundu. Üreticilerin zor şartlarda o ürünleri yetiştirdiğini dile getirdi Çalıksoy. Yetkililere seslenerek üreticilerin desteklenmesi, kollanması çağrısında bulundu. Saksıları bile boş bırakmayın, ekin biçin diyenler nerede diye sordu. 156 ülkeye yardım yaptık diye övünürken kendi vatandaşınızı, kendi çiftçinizi artık görmezden gelmeyin. Üreticilerin sorunlarına, isyanlarına kulak kapatmayın. Üç maymunu oynamaktan, gerçekleri gizlemekten vazgeçin ifadelerini kullandı Çalıksoy. Sevgili seyirciler, belediyelere de çağrısı var. Özellikle üreticilerin isyanının herkesi üzdüğünü ve alıcısı olmadığı için de çürümeye terk edilen ürünlerin kasa kasa çöp olmasının, doğaya dökülmesinin yürekleri sızlattığını kaydetti Çalıksoy. Kayseri'de belediyelere çağrı yaptı. Bu insanların emeklerine yazık. Alın teri döken bedenlere, eli nasırlı üreticiye yazık. Çok çileler çekerek o ürünleri yetiştirdiler ama şimdi göz göre göre çöp oluyorlar, çürüyorlar. Bu insanlara Kayseri olarak bizim değer vermemiz lazım. Belediyeler bu üreticilerden ürünleri alsın, ihtiyaç sahibi vatandaşlara ulaştırsın. Böylece hem üreticiler hem de ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız kazansın. Binbir çileyle üretilen ürünler çöp olmasın açıklamasını yaptı Çalıksoy. Yine belediyelere seslendi. Varsın millet bahçeleri daha sonra yapılsın. Varsın kaldırım taşları şekilli olmasın. Varsın refüjlerde bu yıl çiçek olmasın ama bu insanlara yardım eli uzatılsın açıklaması yaptı. Bu tabloya gelin birlikte son verelim. Emeğin heba olmasına göz yummayalım açıklamasını yaptı İyi Partili Çalıksoy.